Evet arkadaşlar, bugün sizinle efsane video. Ama bu sefer bu da değişik. Göstereyim isterseniz. Bir de bir tane adamımız var önde gördüğünüz gibi korsanlı. Bunu buraya koyalım yerine. Ee, tanıtmıştım bunu Transformers'lardan. Ama bunu da var. Evet. Bu da bakın göstereyim. Bunun altları turuncu. Bunları takıp söyleyeyim. Bunları koyalım buraya. Bunlar da Lego takım. Bunlar da ee, değişik bir takım. Yani özeller takımı. Hadi görüşürüz. Sizi çok öpüyorum. Bir sürü like'lar gelsin. Ee, bir sürü videolar gelsin. Beni sevenlere. Hadi görüşürüz. Bay bay. Videolarınızı izleyeceğim. Haberiniz olsun.